Ayanokoji, Beyaz Oda adı verilen ve insan psikolojisini ve bedensel sınırlarını zorlamaya dayanan bir sistemde büyümüştür. Bu ortamda sevgi, dostluk, empati gibi duygular yerini stratejiye, mücadeleye ve her ne pahasına olursa olsun kazanmaya bırakmıştır. Beyaz Oda'nın amacı, duygulardan arınmış, sadece mantık ve yeteneklere dayanan bireyler yetiştirmekti. Bu da Ayanokoji'yi insanlara ve duygulara karşı kayıtsız bir bakış açısına sürüklemiştir. Bu eğitim, insanları araç olarak görmesinin temel nedenidir. Beyaz Oda'da hayatta kalmanın tek yolu diğerlerini kullanmak, onların zayıflıklarını avantaja çevirmekti. Duygusal bağlar kurmak, zayıflık göstergesi olarak kabul edilir ve kazanmak için zararlı bir unsur olarak görülürdü. Ayanokoji'nin karakterinin temel taşları bu öğretilerle şekillendi. İnsanlar onun gözünde duygularıyla var olan bireyler değil, kazanmak için gereken hamlelerin parçasıydı. Mantığın en yüksek noktasında duran Ayanokoji, duyguların gereksiz bir lüks olduğunu düşünüyordu. Ona göre insan ilişkileri yalnızca hedefe ulaşmada bir basamaktı. Beyaz Oda'da öğrendiği en önemli ders, insanları manipüle ederek kullanmak ya da tamamen göz ardı etmekti. Ayanokoji'nin bu düşünce tarzını anlamak, onun nasıl bir dünyada büyüdüğünü kavramakla mümkündür. Beyaz Oda, bireylerin birbirini sürekli rakip olarak gördüğü, en küçük zayıflığın dahi affedilmediği bir sistemdi. İnsan ilişkileri bu tür bir ortamda bir tehlike unsuruna dönüşürdü. İlişkilere duygusal yatırım yapmak, bir zaafın kapısını aralamak demekti. Ayanokoji bu yüzden etrafındaki herkese karşı mesafeli durmayı öğrendi. Duygularını bastırarak sadece strateji ve mantıkla hareket etmeyi, insanları amaçlarına ulaşmak için kullanmayı benimsedi. Ayanokoji'nin zihin yapısındaki bu soğukkanlılık, sadece Beyaz Oda'nın katı kurallarına bir uyum sağlama biçimi değil, aynı zamanda hayatta kalmak için geliştirdiği bir savunma mekanizmasıdır. Bu ortamda birey olmak değil, en iyi stratejiyi uygulayabilen olmak değerliydi. Beyaz Oda'nın acımasızlığı, onun her türlü duygusal bağdan uzak durmasını zorunlu kıldı. İkili ilişkiler, dostluklar ya da herhangi bir yakınlık sadece bir stratejik hamle olarak anlam bulabilirdi. Bu nedenle Ayanokoji'nin dünyasında insanlar sadece araçtır. Her bir birey onun stratejik planlarının bir parçası olarak konumlandırılır. Onların zayıflıkları ya da güçlü yönleri Ayanokoji'nin kendi amaçlarına hizmet edebildiği sürece anlam taşır. İnsanlarla olan ilişkilerinde empati yoktur. Sadece hedefe ulaşma isteği vardır. İnsani zayıflıklara dair bir merhamet ya da şefkat beslemez. Çünkü onun yetiştiği dünya bu tür duyguların yersiz olduğunu öğretmiştir.
Kazanmak için ne gerekiyorsa yapmak her zaman öncelikli olmuştur. Ancak Ayanokoji'nin insanları bu şekilde algılaması aslında bir tür içsel yalnızlığın da göstergesidir. İnsanları araç olarak görebilmesi, onları birer birey olarak tanımaktan, anlamaktan ve onlarla gerçek bağlar kurmaktan kendini uzak tutması demektir. Gerçek anlamda bağlanmayı reddetmesi, bir yandan onu güçlü kılarken, diğer yandan derin bir izolasyona mahkum eder. Dışarıdan soğukkanlı ve hesapçı bir figür olarak görünse de, Ayanokoji'nin iç dünyasında hiçbir bağın olmadığı bir boşluk vardır. Beyaz Oda'da öğrenilen dersler, insani bağları zayıflık olarak görmeyi öğrettiği için Ayanokoji bu zayıflığı hiçbir zaman kendine yaklaştırmak istemez. Kendi duygularını yok saymayı öğrenmiş biri için başkalarının duyguları da aynı şekilde değersizleşmiştir. Sonuç olarak Ayanokoji'nin insanları birer araç olarak görmesi, hayatta kalma refleksiyle şekillenen bir düşünce tarzıdır. Beyaz Oda'nın acımasız kuralları, ona insani zaaflardan kaçmayı ve başkalarını sadece hedeflerine ulaşmada birer araç olarak görmeyi öğretmiştir. Bu durum, onun hayata bakışını tamamen değiştirmiş. İnsanlarla olan ilişkilerinde sadece stratejik bir fayda arayan bir bireye dönüştürmüştür. Ancak bu soğuk ve mekanik dünya görüşü, aynı zamanda derin bir yalnızlığın ve anlam arayışının da temelini oluşturur. Ayanokoji, kazanmak için duyguları reddederken aslında kaybettiği şeyin ne olduğunu henüz tam olarak fark edememiştir. İnsanları sadece birer araç olarak görmek onu hayatta tutsa da insan olmanın anlamını ne kadar kavrayabildiği sorusunu hep bir kenarda bırakır.